İçeride oturuyordum ben. Saat 11 civarı falandı. Ondan sonra bir yüksek sesle bir ses geldi. Ben dedim herhalde şaşırdım yani. Arabalar kaza yaptı falan sandım burada. Genelde oluyor çünkü burada kaza. Dışarı baktım, molozlar falan var yerde. Bayağı hani şeydi buralarda. Ondan sonra anladım ki yukarıdan binanın bir parçası kopmuş. Düşmüş, burada bir tane arkadaş vardı işte. O da bayağı korkmuş zaten. Geldiğimde bayağı korkuyordu, el titriyordu. Onu sakinleştirdik. Sonra işte binadakilerle falan konuştuk. Daha önce uyarmıştık biz zaten onları. Hani binanın dış yapısını yenileyelim diye. Kabul etmediler. Biz de öyle bir şey aldık yani. Sonra zaten arkadaş ölümden döndü. Biz tanımıyoruz. Burada tanıştık işte dün. Geldi. Eli ayağı titriyordu. Bayağı korkmuştu o da. Orada tanıştık yani. Arkadaş bir iki saniye daha bir önde olsaydı yani ufak bir hatayı canıyla öderdi yani abi. Ölebilirdi yani o çocuk. Allah korumuş yani abi. Verilmiş sadakamız varmış. Arkadaşıma geçmiş olsun diledim zaten.
Öyle atlattık yani olayı. Şimdi buraya duvar yaptırmayı planlıyoruz. Binadan da bir şey gelmezse artık kendi imkanlarımızla yaptırmayı planlıyoruz abi. İkinci kat.
Balkon mu?
Evet, balkonun altındaki sıvı akmış abi. Hani sıva da zaten kamera arkasında gözüküyor. Bu kadar bir parça yani. Bir insanın bir yerine gelse yani öldürür, öldürebilecek bir darbe verebilir yani abi. Çok büyük bir parçaydı yani o da.
Şimdi şöyle, çocuk karşıdan tekel bayinin oradan geliyordu. Bir anda şu konfeksiyon dükkanı var şurada. My Kulüp. Onun yanına yani saniyeler kaldı, beton parçaları yukarıdan düştü. Tabii biz koştuk baktık neyse. Ondan sonra baktık ya çocuğa bir şey olmamış. Allah'tan yukarıda bir tente var. Onun olması yani çocuğun kafasına gelmesini engelledi. Ama birkaç defa konfeksiyoncu arkadaş uyarmış. Şunları tamir ettirin diye. Kimse umursamamış yani apartmandakiler. Yani bu binaların bir an önce onarılması ve belediyenin ilgilenmesi gerekiyor yani. İlçe belediyesi olur. Muhakkak ilgilenmesi lazım. Bir insana bir gün zarar verir yani bu. Hayır, binayı çekmişseniz eğer o köşeler düşmüş, onları görürsünüz yani. İnsan ister istemez oluyor yani tedirgin.
Belediyeyi aradım. Hiçbir şekilde güvenlik birimine bağlanamıyor. Her gün tehlike arz ediyor burası. Ben 15 yıllık esnafım. Hiçbir şekilde kimse müdahale etmiyor. Denetim yok. Binaların hepsi dökülüyor. Güvenlik biriminde arıyorum. Hiçbir şekilde denetim bağlanmıyor. Oradan oraya aktarıyor, oradan oraya aktarıyor. Aslında çok zor bir şey değil. Ben yöneticilerle defalarca konuştum ama kimse müdahale etmiyor. Apartman yöneticisi müdahale etmiyor. Sürekli benim dükkanımın önüne bir şeyler düşüyor. Habire betonlar düşüyor. Burası işlek yol sonuçta. Sürekli insanlar geçiyor. Sürekli tehlike arz ediyor. En yakın zamanda inşallah müdahale ederler. Biz de bu dertten kurtarırlar.